Arkadaşlar merhabalar. Bugün Haziran ayın sıcağı sıcağına o bilgiyi verelim. Haziran ayının araç satış rakamları açıklandı arkadaşlar. Haziran ayında seksen bin adet araç satılmış. Yani ben bunu sabah gönderilere koydum topluluk bölümüne. Orada epeyce bir yankı uyandırdı. Birçoğunuz bu rakamların doğru olduğuna inanmıyor. Bu rakamları şişirilmiş rakamlar veya galericilerin aldığına inanıyorsunuz. Yorumlar bu şekildeydi. seksen bin tane araç satılmış Haziran ayı içerisinde arkadaşlar. Bunlar resmi rakamlar. Bize bizim ulaşı, ulaştığımız rakamlar. Onun haricinde bizim bir bilgimiz yok. Yani bunu kim almış, işte gerçekten satılmış mı, satılmamış mı arkadaşlar. Bu, bu veriyi paylaşıyorlar. Bizler de sizlerle paylaşmış oluyoruz. Cumartesi günleri biliyorsunuz arkadaşlar. Sizden gelenler bölümü yapıyorum. Sizden gelen mesajları. En son zaten son attığımız videonun yorumlarını okuyacağımı videonun altına yazmıştım. İsterseniz videonun yorumlarına bakalım. Neler söylemişsiniz, neler demişsiniz arkadaşlar. Her, yani çok uzun olanları şey yani Koray Serbest kardeşimizin var. Yeni bir mesaj yazmış hemen iki saat önce. Tekrar söylüyorum. Elinizde iki bin on altı model ve üstü C segment aracınız varsa satmayın. C segmentinde sıfır araçlar yüzde seksen dilimine girmeye başladı ve fiyatlar da iki yüz doksan bin T L'ye çıkmış durumda. İkinci el araçlarda elli bin T L gibi bir zam var diyor. Çok uzun. Yani bilginiz olsun. Koray Serbest kardeşimiz yazmış. Fatih Çınar kardeşimiz, piyasada o kadar karışık ki değeri yirmi bin olan arabanın biri kırk bin, diğeri elli bin, diğeri altmış bin. Hepsinde kim ne denk gelirse diye Fatih Çınar. Tahir Erer kardeşimiz siyasi mesaja giriyor Tahir kardeşim. Bunu okuyamayacağım o yüzden. <clears throat> Serkan Dur kardeşimiz demiş ki ben kendi etrafımda hiç cayır cayır araba alıp satanı görmüyorum demiş. Cayır cayır araba alıp satanı görmüyorum demiş. Ne üzerine söylemişti ee, bu yorumu? İnsanlar bir arkadaşımız cayır cayır al- araba alıp satıyor dediklerinde ona karşı yazmış. Fiyatlar düşecek bayramdan sonra seyret ne kadar hızlı düştüğünü diyor. Umut K isimli YouTube kanalı. Kardeşim fiyatlar bayramdan sonra düşebilir mi? Düşebilir yani. Bayramdan sonra ne kadar düşer, düşer mi? Bilmiyorum ama talebin bayramda da kimse almazsa elbette ki bayramdan sonra da artık e, talebi arttıracak bir unsur kalmıyor. Ama bugün işte gördük Haziran ayı satış rakamları açıklandı. Alan bir kesim var. Onu da söyleyeyim. Osmanlı diye bir YouTube kanalı. O da siyasi olduğu için okuyamayacağım.
Sezai Berk diye bir kardeşimiz yazmış. İki senedir arabalar düşecek. Arabalar öyle olacak dediler. İki senede arabalara iki yüz bin lira zam geldi. Tabii yarısı devlete gidiyor. O ayrı bir konu demiş. Sitem etmiş bir de mesajın sonunda Sezai Berk kardeşimiz. Sezai kardeşim, ben bu kanalda hiçbir videomda araçlar, araç fiyatları düşecek demedim. Araçlar satılmıyor dedim. İstersen geçmişe dönük videolarımı izle. Sırf böyle demediğim için de zaten duymadığım hakaret kalmadı Sezai kardeşim. Ama şunu söylüyorum ben, araçlar düşer mi bilmem ama araçlar satılmıyor. Bakın şunu şöyle görelim. Bugün çeyrek altın kaç para? sekiz yüz altmış lira. Örnek veriyorum. Gidiyorsun veznenin önüne koyuyorsun, paranı alıyorsun. Dolar kaç para? Atıyorum sekiz buçuk lira. Gidiyorsun dolar bozduracaksan dövizciye masaya koyuyorsun, paranı alıyorsun. Ama bugün araç piyasası için şunu diyebilir miyiz? Adam ben bu Passat'a üç yüz bin lira istiyorum diyor. Peki istediği rakama bu aracı satabiliyor mu? İşte fiyat bu. Bir istenilen vardır, bir de müşterinin verdiği vardır. Bugün ikinci elin durumu niye kilit çıkmaz da? Alan alamıyor, satan satamıyor. Çünkü işte bu söylediğimiz şey. Fiyatı, yani ederinin üstünde bir fiyatlandırma olduğu için müşterisi de hani dedik ya dolar sekiz buçuk lira gidiyorsun, dövizciye koyuyorsun, paranı alıyorsun. Altını koyuyorsun ama arabada aynı şeyi yapamıyorsun. Çünkü herkes bekliyor. Bu fiyat bu para etmez diyor. Bu araba bu para etmez. E şimdi alacak kişi de bekliyor. Gerçekten almak istiyor. Bak gerçekten parası da var bu kesimin. Hiçbir para sorunu yok. O da niye bekliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak en kilit bence burası. Şu yüzden bekliyor. Diyor ki ben şimdi diyor yüz elli bin liraya örnek veriyorum bu Megane'ı alayım diyor. Tamam, sorun yok. yüz elli bin liraya vereceğim, alacağım. iki bin on altı model, iki bin on yedi model bir Megane'dan bahsedelim. Örnek veriyorum arabayı. Fiyatı da. Peki otuz otuz beş gün sonra bu araba yüz otuz bin liraya düşerse ben ne yapacağım diyor. Ya arkadaşlar böyle bir düşecek şey var ya, herkes düşecek, araba fiyatları düşecek diyor. Bu da gerçek alıcıyı çok rahatsız ediyor. Ya ben şimdi diyor yüz otuz bin lira bu arabaya veririm. Ama diyor otuz beş kırk gün sonra, iki ay sonra bu araba yüz otuz yüz yirmi bin liraya düşmeye başladığı zaman ben ne yapacağım? Kimse zarar etmek istemez. İşte bu belirsizlik, bu bilinmezlik. Araç piyasasında maalesef bu şekilde beklemeye neden oluyor yani. En önemli faktörlerden biri de düşecek endişesiyle Allah, gerçekten ihtiyaç sahibi olan insan da diyor ki bekleyeyim yani. Ama nereye kadar bekleyecek bilmiyor. Onu söyleyen yok. Düşecek diyorlar. Tarih yok. Hiçbir şey yok. Ve bu vatandaş ne yapıyor? Bekliyor.
Yani onu yaşayacağız, hep beraber göreceğiz. Yakup Demir kardeşimiz geçen sene demiş dolar sekiz elli idi, şimdi sekiz yetmiş. Araç fiyatlarını kıyaslayanlar için söylemiş herhalde Yakup Demir. Murat Ay kardeşimiz, kardeşimiz selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam kardeşim. Murat Ay kardeşimize buradan selam olsun. Ali Ataklı demiş ki çok güzel bir yorum. En şanssız nesil Z kuşağı demiş. Kesinlikle katılıyorum Ali kardeşim. Z kuşağı gerçekten bu anlamda yani araç piyasası tarihinde böyle bir şey görmedi. Böyle bir hiç yani ben hiç hatırlamam yani. Zam aynı aracın işte kaç model bir ederi vardı. Kaç kilometrede, modeli ne, markası ne? O aracın üç aşağı beş yukarı arkadaşlar. iki lira bir lira oynardı. O da aracın temizliğiyle alakalı işte. Ama şimdi bakıyorsunuz bugün yeni başlama, sıfırdan başlama bir araç bile en aşağı bir Şahin alayım deseniz elli bin liradan başlıyor. Gazi Can Polat kardeşimiz bu millete hak demiş, almasınlar. Ben iki yıldır iki yıldır almıyorum, bekliyorum. Yorum için teşekkürler demiş Gazi, Gazi Can Polat kardeşimiz. Ramazan Adam demiş ki asgari ücretli biri kaç bin T L'lik bir araba alacak? Abi söyler misin Allah aşkına demiş. Asgari ücretli birisi nasıl araba alacak demiş. Haklısın kardeşim. Kenara iki yüz üç yüz lira koyup biriktireceksin işte ya da beş yüz lira ne kadar tasarruf ediyorsan onun üzerinden sen yirmi bin lira biriktireceksin. Arabaya beş bin lira zam gelecek. üç sene sonra sen yani bunu nasıl yakalayacaksın? Bunu iki şeyi çok zor. Sen biriktirdikçe çünkü zamlanmaya devam ediyor. Gökhan Doğu bunun tek sorumlusu demiş devlet falan. Yani yine girmeyelim oralara. Arkadaşlar Selahattin Erdoğan demiş ki Kemal Sunal'ın dediği gibi ben gerçekleri anlatıyorum. İnsanlar bana gülüyor. Türkiye hep aynı. İnsanların fiyatlardan memnun olduğu hiç görmedim. Tabii şimdi daha da tadını kaçırdılar. Üçkağıtçılık nirvana yapmış yazık demiş Selahattin Erdoğan. Hasan Polan emeğine sağlık abi. Güzel tespitlerim var demiş. Sağ ol Hasan kardeşim. Çok teşekkür ederim. Murat Gökçen abi kanal büyüyor bence. Böyle düşünme. Her şey sıfır noktasından başlar ve kar topu gibi büyür demiş. İnşallah kardeşim Murat Gökçen. Yavuz Şahin demiş ki bu ay ufak da olsa bir faiz indirimi beklentisi var. Eğer ayın on altısında faiz indirimi gelirse ay sonunda piyasa daha da hızlanır. Bu sefer de yine fiyatlar artar hafiften demiş Yavuz Şahin. Yani doğru, faizler aşağı düşerse fiyatlar yukarı çıkar. Ben de öyle düşünüyorum. Erkan Erol fiyatlar kesinlikle düşmez çünkü keriz bekleniyor yazmış Erkan Erol.
Yunus Emre Dökme, sosyal devlet topluma tamamen yansımadıkça hiçbir şey alamayacağız demiş. Caner Özdemir, araç piyasası bitmiştir. Bundan üç sene sonra dolar on beş T L olur. Alan alsın, kimse zarar etmez demiş Caner Özdemir. Arkadaşlar mesajlar böyle. Daha da devam ediyor. Bu kısmı işte bir kısmını okumaya çalıştım. Bu videoya gelen mesajları. Hepinizin şikayetleri aynı. Araç alamıyoruz. Fiyatlar çok yüksek. Hatta resmi açıklamayı bile inandırıcı gelmiyor sizlere. Ona bile işte doğru bulmuyorsunuz. Ama bir kesimde arkadaşlar seksen dört milyon nüfuslu bir ülkede yaşıyoruz. Belki bazılarımızda para olmayabilir ama bir bölümde para gerçekten çok var arkadaşlar. Belki siz e, esnaf lokantasında beş liraya lahmacun yemek için düşünüyorsunuz ama Türkbükü'nde iki yüz elli liraya adam lahmacun siparişi verip onu da tabağında yemeden bırakıyor. Yani her bütçede vatandaşımız var. Çok büyük bir ülkeyiz. Ben rakamların gerçek olduğuna inanıyorum. İnanmayan arkadaşlarımız olsa da. Çünkü dedim ya seksen bin araç satılmıştır. seksen dört milyon nüfus var. Herkes de aynı şartlarda yaşamıyor ülkemizde maalesef. Birinde çok var, birinde hiç yok. İki uç olduk. Eskiden de bir orta kesim vardı. Şimdi o kalmadı. Ya zengin var, çok zengin. Fakir var, çok fakir. Orta kesim olmadığı için bu ne oluyor? Sıfır tarafı böyle şişiyor. Sıfır araç satımında sıkıntı yok. Ama ikinci elde yüz bin liranın altındaki ikinci elin piyasasını tutan en çok sirkülasyon olan araçlarda araç satılmıyorsa herkes şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Neden böyle? üç yüz, dört yüz, beş yüz bin liraya bir trilyona araçlar satılıyorsa, ikinci elde yetmiş seksen bin liraya araçlar satılmıyorsa bence vatandaş da kendi payını düşünmesi lazım, galerici de düşünmesi lazım, devlet de düşünmesi lazım, herkes düşünmesi lazım. Arkadaşlar bu video, bu videoda montaj yapmayacağım. Tek parçada yayınlayacağım. Ondan dolayı dilimiz sürçtüyse affola, hiç montajsız. Sizden gelen yorumları okuduğum videolarda biliyorsunuz montaj yapmıyorum. Ee, kanalımıza abone olarak bizlere destek olmanızı bekliyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.